Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Görmüş olduğunuz gibi Redmi Note on üç burada ofisimize ulaştı ve şimdi ise kutu açılışını gerçekleştireceğiz ve telefona ilk ön bakışımızı atacağız. Lansmanına katıldığımızda kısa bir Reels paylaşmıştım sizlerle ama tabii ki de ofisimize geldiğinde kutu açılışını yapmasak olmazdı arkadaşlar. Kutu bizlere açık bir şekilde geldi. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani şöyle görebilirsiniz, açık bir şekilde geldi. Hızlı bir şekilde telefona bakalım. Redmi by Xiaomi burada yazıyor. Şöyle telefon burada yer alıyor ama ilk önce kutunun içerisindeki neler olduğuna hep beraber bir bakalım. Yine görmüş olduğumuz ve alışık olduğumuz gibi bir kılıf çıkıyor ama bu kılıf artık eskisi gibi değil. Gerçekten güzel dokulu bir kılıf olduğunu görebiliyorsunuz ki şurada da şöyle yansıtayım bakayım, yansıtabilecek miyim? Evet, şöyle görebilirsiniz, burada Redmi logosu yer alıyor. Poco cihazlarda da aynı şekilde bu kılıf vardı. Redmi cihazlarda da aynı kılıf çıkıyor ve bence de çok şık olduğunu da söyleyeyim. İçeride de böyle bir logosu bulunuyor. Bunu bir kenara bırakabilirim şöyle. Ve gelelim telefonumuza. Şöyle telefonu poşetinden bir kaldırayım. Kutu içerisine devam edelim. Burada da şarj aletimizle beraber tabii ki de kablomuz da yer alıyor. otuz üç wattlık bir hızlı şarj aletimiz bulunuyor. otuz üç watt hızlı şarjı destekliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi otuz üç wattlık hızlı şarj aleti yer alıyor ve tabii ki de kablosu da içerisinde yer alıyor. Kutuyu bir kenara bırakıyorum ve telefona geliyorum arkadaşlar. Bize gelen versiyon sekize iki yüz elli altılık versiyon ve Midnight Black olarak gelmiş. Şöyle bakıyorum. Aa, farklı renk çıktı. Kutuda Midnight Black yazıyor ama yeşil rengi çıktı. <laughs> Şaşırdım açıkçası. Güzel bir rengi olduğunu söyleyeyim. Bu yeşil rengi bana biraz da Samsung'ları hatırlattığını söyleyeyim. Onların da böyle soft bir rengi vardı. Özellikle S yirmi üç F'nin de yeşiline benziyor gibi duruyor arkadaşlar. Arka tarafın cam görünümlü bir plastik olduğunu söyleyeyim sizlere. Yani şöyle bastığımızda, vurduğumuzda cam gibi bir ses çıkarıyor ama plastik bir materyal olduğunu söyleyeyim. Köşelerimiz tabii ki de düz bir şekilde geliyor. Bu arada tabii ki telefon şarjı var mı hemen kontrol edelim. Ben de boyut tarafından sizlere anlatmaya devam edeyim. yüz altmış iki nokta üç milimetrelik bir boyumuz, yetmiş beş virgül altı milimetrelik enimiz ve sekiz milimetrelik de bir kalınlığımız bulunuyor arkadaşlar. Ağırlık tarafında ise yüz seksen sekiz nokta beş gramlık bir ağırlığımız yer alıyor. Yani hem ince hem de hafif bir telefonla beraber olacaksınız. Redmi Note on üçü satın aldığınız zaman I P elli dört sertifikamız da var tabii ki. Yani suya ve tozlara karşı sıçrama derecesinde bir dayanıklılık gösteriyor arkadaşlar. Bu ön taraftaki camın üzerinde de bir ekran koruyucusu bulunuyor. Hatta sizlere şöyle bir göstereyim bakayım. Buradan görebilirsiniz. Evet, şöyle gösterirsem üzerine bir ekran koruma jelatini de bulunuyor. Ek olarak da Gorilla Glass üç ile beraber korunduğunu söyleyeyim buradaki ekranın. Ekran bir açılsın, detaylarını sizlere söyleyeceğim. Evet, telefonun kurulumunu tamamladım. Ekranda karşınızda duruyor. İlk dikkatimi çeken ince çerçevelere sahip olması arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altta ve üstte ince çerçevelere sahip ve bu sayede de güzel bir ekran gövde oranı bizlere oluşturabiliyor. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranımız bulunuyor. AMOLED bir panel kullanıyor. Tabii ki de yüz yirmi hertz'imiz var.
bin sekiz yüz nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Gerçekten yüksek parlaklıklara çıkabildiğini düşünüyorum. Yani şöyle göstereyim sizlere. Baya baya parlak bir ekranla beraber olacaksınız Redmi Note on üç modelini satın aldığınız zaman. Devam ettiğimde ise tabii ki de Corning Gorilla Glass üç rekorunu söylemiştim. Full H D Plus'lıkta bir ekranımız var. üç yüz doksan beş P P I gösterirken ince çerçeveleri sayesinde yüzde seksen yedi virgül beşlikte bir ekran gövde oranı oluşturuyor. Peki işlemci kısmında bu telefonun içerisinde hangi işlemci var? İçerisinde Snapdragon altı yüz seksen beş işlemcisi bulunuyor. dört G ile beraber geldiğinde söyleyebilirim. Yani Snapdragon altı yüz seksen işlemcisinin biraz daha güncelleştirilmiş hali olarak dikkat çekiyor. altı nanometrelik bir üretim sürecinden geçtiğinde söyleyeyim. Adreno altı yüz on grafik birimi de içerisinde yer alıyor. Dediğim gibi bizim elimizdeki bu versiyon sekize iki yüz elli altılık versiyonu. Hemen sizlere onu da göstereyim. Telefon hakkında geldiğimizde hem de şurada Android sürümde görüyoruz. Android on üç ile beraber M I U I on dördü de destekliyor. Buradan da iki yüz elli altı gigabayt olduğunu anlayabiliyoruz. Peki parmak izi okuyucu nasıl? Onu da testini hemen yapalım. Şöyle ayarlar kısmına giriş yaparsak ben size ilk başta hemen telefonu hızlı açmak için göstermedim. Burada görmüş olduğunuz gibi şifreler ve güvenlik kısmı yer alıyor. Buradan da hemen parmak izinizi oluşturabiliyorsunuz. Dünyanın en zor şifresiyle beraber parmak izini hazırlayacağım şimdi. Anladım deyip buradan devam edelim. bir iki üç dört bir iki üç dört diyelim. Tekrar gösterme dedikten sonra anladım ve ekran altındaki parmak izi okuyucusunu şu şekilde sizlere göstermiş olacağım. Hızlı bir şekilde bu arada okuyor. Yüz istemiyorum, iptal ve bitti diyorum. Bakalım parmak izi okuyucumuzu ne kadar hızlı bir şekilde okuyabiliyor. Gayet iyi. Evet, kilit ekranına basmadan biraz daha yavaş açtığını söyleyeyim ama genel itibariyle hızının kararlı olduğu da buradan anlayabiliyoruz. Evet, bu şekilde de göstermiş oldum. Peki kılıfla beraber nasıl duruyor onu da hemen sizlere göstereyim. Başka bir kılıf almanıza gerek var mı? Bence yok gibi, gayet şık bir şekilde hem telefonu koruyor hem de görünüş itibariyle ve şu dokusu itibariyle güzel bir kılıf olduğunu da düşünüyorum. Gelelim şimdi şu arka taraftaki kameralara. Kameralar diyorum çünkü arka tarafta üç tane kamera bulunuyor. Bunlardan bir tanesi yüz sekiz megapiksellik bir ana kamera, f bir nokta sekiz diyafram açıklığında. İkinci kamerası ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığında olan yüz yirmi derecelik bir geniş açı kamerası. Üçüncü kamerası ise her zaman olduğu gibi iki megapiksellik f iki nokta dört diyafram açıklığında olan bir makro kamerası. Video tarafında peki neler yapıyor? Hep beraber gelin şöyle bir bakalım. Şöyle çıkış yapıyorum. Kameraya girelim. Video tarafına geçelim. Videoda maksimumda bin seksen, yedi yüz yirmi, bin seksene otuz, bin seksene otuz. Yani maksimum şöyle yakınlaştırayım. Maksimumda bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Yani burada isterdim ki bin seksene altmış olsun ve diğer rakipleriyle biraz daha rekabet içerisinde olsun ama maksimum olarak bin seksene otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Bir de delik ekran formunda ön kameramız da burada yer alıyor. Onun da çözünürlüğü on altı megapiksel olduğunu söyleyeyim ve yine video tarafında bin seksene otuz veya yedi yüz yirmiye otuz olarak videolarınızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım göreceğiz. İncelemesinde zaten daha detaylı bir şekilde kamera performansını sizlere göstermiş olacağım ama genel itibariyle başarılı olacağını ve segmentteki diğer rakipleriyle kamera anlamında ama fotoğraf olarak iyi bir şekilde rekabet edebileceğini düşünüyorum. Tabii ki de stereo hoparlörümüz var. Şurada üst tarafta görmüş olduğunuz stereo hoparlörün bir çıkışı bulunuyor. Kulaklık girişimiz de tabii ki var. Kızılötesi sensörümüze bir adet mikrofon burada yer alıyor. Telefon alt tarafına geldiğimizde ise stereo hoparlörün bir çıkışı burada. Yine mikrofonumuz, tip C'miz ve sim kart yuvamız da burada yer aldığını söyleyeyim arkadaşlar. İçerisinde beş bin miliamper bir batarya, otuz üç wattla beraber hızlı bir şekilde şarj olabileceğini düşünüyorum. Yaklaşık olarak da kırk dakika civarında şarj olacağını umuyorum açıkçası. Bu yüzden de hatta Xiaomi'nin dediği yüzde elliye yirmi dokuz dakikada, yüzde yüze ise yetmiş dakikada ulaşıyormuş. Yani bir saat on dakikada ulaşıyormuş. Ben o kadar süreceğini düşünmüyorum açıkçası. Dediğim gibi incelemesinde hepsine değinmiş de olacağız aslında. Fiyat tarafına geldiğimizde ise şu anda en düşük fiyat olarak on bin yedi yüz lira civarında. Hadi siz onu on bir bin liraya bulabiliyorsunuz. on bir bin lira Redmi Note on üç alabiliyorsunuz. Toplam pakette güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. İşlemcisiyle beraber orta segmentte, yani bulunduğu segmentte batarya konusunda herhangi bir problem olmadan bu telefonu kullanabileceksiniz gibi. Yani telefon ana hatlarıyla AMOLED yüz yirmi hertz ekranı, stereo hoparlörü, büyük bir bataryasıyla beraber ve işlemcisinin de verimli olduğunu düşünüyorum. Onların hepsini incelemesi zaten dediğim gibi değineceğim. Sizce on bir bin liraya eder mi yoksa on bir bin liraya başka bir telefon mu alırsınız Redmi Note on üç yerine? Sizler de kendi görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda Redmi Note on üçün oyun performansında veya incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şöyle bitireyim hadi. Hoşça kalın.